Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Hello Neighbor Wilson'la eski işimize geri döndük arkadaşlar. Gayet güzel, sakin, güneşli bir gündeyiz. Kardeşim Dahidil, bana yeni iş geldi. Ben araba park etme işine geri dönüyorum. Bu ev sana emanet canım, bu eve kimse girmesin, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bugün iki tane yeni araba park etme görevimiz var. Bir tanesinde hapishane otobüsü park edeceğiz. Bir tanesinde arkadaşlar çöp kamyonu park edeceğiz. Gittikçe zorlaşmaya başladı bu işler. Bize de zor işler vermeye başladılar arkadaşlar. İlk başlarda böyle normal arabalar park ediyorduk. Daha sonra da pahalı arabalar oldu. Daha sonra tır mır park ettik. İşler gittikçe zorlaşıyor. Bak tır dedim. Abicim sen nereye gidiyorsun orada? Orada yol mu var? Bu nereye gidiyor acaba? Bir saniye merak ettim, bu nereye gidiyor? Şimdi bir tane lüks araba aldım. Kiraladık arkadaşlar. İşimize gidebilelim diye. Abi sen nereye gidiyorsun? Benim eve var ya. Benim eve vurursan seni döverim. Benim eve vurursan seni döverim bak. Şimdi ilk gideceğimiz yer arkadaşlar şurası olması lazım. Aynen şuraya gideceğiz. Daha sonra da ikinci bölgeye gideceğiz. Bakalım benden demek ki memnun kalmışlar. İyi para da kazanmıyoruz ama. Neyse bu arabayı vurdum. Senin yüzünden, senin yüzünden arabayı vurdum. Dahidil hadi sana emanet. Konuşuruz. Ben şu işimi halledip geliyorum. Şuradan bir dön. Hadi bakalım. Zaten yakın arkadaşlar. Hemen şöyle hapishane transfer otobüsünü park etmemiz gerekiyormuş. Zor zor. O da büyük bir otobüs sonuçta arkadaşlar. Şuradan bir geçelim. Allah, sağa dönecekmişiz yani. Neyse buradan dönelim sağa. Tamam, buradan da sağa döndük. Bas gaza aşkım, bas gaza. Allah. Ya abi şu arabaları vurmak istemiyorum artık ya. Vallahi vurmak istemiyorum ya. Şuradan da bir dön. Tamam, bir saniye. Hapishane aracımız aha burada. Vallahi burada arkadaşlar. Şimdi bu arabayı buraya bırakalım. Arabayı park ettikten sonra arkadaşlar daha sonra da çöp kamyonu park etmeye gideceğiz. Evet. Oha! Hocam burası nedir ya? Burası nedir ya? Bu hapishane otobüsünün burada ne işi var bir kere? Şimdi hiç kaza yapmamam gerekiyor. Hiç kaza yapmamam gerekiyor. Evet. Daha önce bu yerlere park ettim arkadaşlar ama aynı yerlerden tekrardan iş geldi. Çünkü farklı arabalar. Şimdi dur bakalım. Bu araba buradan geçer mi? Geçer hocam. Bakayım. Aman oğlum bu oradan geçmez ki. Bu görevi kim verdi lan bana? Bu görevi kim verdi bana? Dur, müdahale edeceğiz, müdahale edeceğiz. Hiçbir şekilde kaza yapmamam lazım. Hiçbir şekilde vurmayacağız. Azıcık daha ileriye. Kurtarır mı? Kurtarır mı? Kurtarır. Bu tamam, kurtarır arkadaşlar. Buraya döndük. Buraya döndük. Bu otobüs burayı geçer lan. Vallahi burayı da geçer ha. Dur bir hemen şöyle bakalım. Ha, bir saniye dur. Şöyle in arabadan. İn bakalım. Bir bakalım buradan geçiyor mu? Bir buradan geçiyor mu bakayım. Bu araba buradan geçer arkadaşlar. Sadece şu şeyi alalım şuradan. Evet, buraya çiçek mi koymayın. Oha! Bu otobüs buradan nasıl geçecek? Oğlum buraya da bir de şey koymuşlar. Bak tuvalet koymuşlar ya. Allah Allah. Dur bakalım. Şu arabayı önce şuradan bir geçirelim. Hocam ben professional şoför olduğum için bu otobüs buradan katiyen geçmez gibi ama şöyle şey alırsak, kamerayı şöyle alırsak. Yok, bu kamerayla böyle iş geçmez. Öyle iş geçmez. Böyle bakalım. Haydi.
Arkadaşlar imkanı yok, bu buradan geçmeyecek. İmkanı yok, bu buradan geçmeyecek. Dur, aynamızı çarpabiliriz. Aha tamam. Dur bakalım geçiyor mu? Aa geçtim lan. Vallahi geçtim. Tamam. Şimdi çok bir sıkıntımız yok. Birazcık sürtme oldu. Onun için halledebiliriz her şeyi. Evet. Gel geri yavaş. Bir dakika. Bak bu tuvalete de vuracağım şimdi. Bu tuvaleti kim koydu buraya ya? Bu tuvaleti kim koydu buraya? Allah Allah. Alın şunu. Allah'ım yarabbim. Şunu alın şuradan. Wilson arkadaşlar bunu almış gibi şey yapın. Aldık onu kenara koyduk. Tamam. Bu oraya nasıl girecek hocam ya? Bu oraya nasıl girecek ya? Bir saniye. Şöyle bir şey deneyeceğiz. Şimdi öncelikle gel geri, gel geri. Şuraya da dön, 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 dön. Çabuk dön, çabuk dön. Allah, az kalsın vuruyordum gene. Az kalsın vuruyordum. Evet. Buraya kadar geldik. Tamam, şimdi gel geri, gel geri hocam. Gel geri, gel, gel, gel. Aman şimdi oğlum çok riskli oldu lan burası sanki. Ben bu otobüs buradan hiç dönmeyecek. Bu ağacı da kim koydu buraya? Bu ağacı da buraya kim koydu şimdi? Allah, bu çok riskli oldu arkadaşlar ya. Böyle yapmasa mıydık? Böyle yapmasa mıydık? Oğlum iyice her yere vurduk ya lan. Allah kahretmesin. Lan Allah kahretmesin. Park edemedik bunu. Lan park edemedim. Dur dur dur, halledeceğiz. Halledeceğiz dostum. Geri geri park ederiz arkadaşlar, olmadı. Bir saniye hallediyorum. Hallediyorum. Ben bunu park etmem lazım. Yoksa benim işimi alırlar elimden. Bir dakika şunu bir düzeltelim. Şunu bir düzeltelim. Hemen şöyle. Gel müdahale et baba. Müdahale edelim. Müdahale edelim. Şöyle. Hop. Tamam. İn şimdi. Motosikleti de düşürdük ya. Motosikleti düşürdük. Motosikleti de şunun yanına koyalım. Tamam. Bak burayı ayarladım. Burayı tekrar düzelttik arkadaşlar. Burada sıkıntı yok. Burada sıkıntı yok. Gel şimdi buraya. Gel şimdi buraya. Buraya geri geri girer mi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Evet şimdi olabildiğince ileriye ver önüne. Olabildiğince ileriye ver. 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 Tamam. Dön şimdi. Olmadı. Bir daha. Bir daha ileri ileri. Azıcık daha yer var. Evet. Gel geri. Azıcık daha ileri. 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 Var. Yer var. Yer var. Kurtarır. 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 Tamam. Kurtarıyor mu? Allah. Çizdik arabayı. Vallahi çizdik arabayı. Tamam. Hallettim. Bu sefer hallettim. Vallahi bu sefer oldu. Gel geri. Oğlum bu hapishane arabasının burada ne işi var ya? Şöyle. Bakayım. Gel gel topla gel topla gel topla gel düz gel düz gel. Aha. Başardık arkadaşlar. Sonunda başardık. Birazcık zarar vermiş olsak da gayet güzel bir şekilde park ettiğimi düşünüyorum. Harikaydım. Vallahi harikaydım. Burası da tamam arkadaşlar. Şimdi oğlum gerçekten zor bir görevdi lan bu. Vallahi zor bir görevdi. Şimdi arabamıza gidelim ve daha sonra da daha zor bir göreve gidiyoruz arkadaşlar. Çöp kamyonu park edeceğiz. Çöp kamyonuna gidelim şimdi bakalım. Çöp kamyonu yeri de bayağı uzakta ya. Şuraya doğru gideceğiz şimdi. Aç bakalım kapıyı hocam. 1,5 milimiz falan var. 1,5 milimiz falan var. O hapishane arabası, hapishane otobüsü yani arkadaşlar. Gerçekten çok uzun olduğu için, evin arkası da çok küçük olduğu için bir de tuvalet muvalet koymuşlar oraya ya. Ben park edemeyeyim diye. Ben onları ayarlarım, merak etmeyin. Güzel.
Bu arada arkadaşlar daha çok park etme videosu istiyorsanız ve ne park etmemi istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri de okuyacağım ve yapmaya çalışacağım. Oğlum bu arabaya aşığım ya. Fena gidiyor Wilson ya bu araba. Aradan geçtik. Buradan geçtim ama çöp kamyonu hayır. Ya çöp kamyonu park edeceğim diyorum. Önüme çöp kamyonu atlıyor ya. Vallahi çıldıracağım şimdi ha. Bak çıldıracağım ha. Aradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Güzel. Güzel. Vallahi arkadaşlar bu arabanın da içine ettik biraz. İçine ettik. Vallahi çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Şimdi bir saniye buradan gireceğiz. Burası özel mülk arkadaşlar. Burada dikkatli olmamız lazım. Özel mülkte. Buraya çok gelmedik. Buraya çok gelmedik ama geldik sayılır. 2-3 kere geldik. 2-3 kere geldik. Tamam. Hop burası şey gibi bir yer arkadaşlar. AVM gibi bir yer lan bura. Vallahi AVM gibi bir yer. Buradan bir dönmek istiyorum. Bir saniye. Buradan dön. Lan dön lan. Dönsene lan. Araba da dönmüyor ki. Aa, çöp kamyonumuz burada hazır. Selamun aleyküm. Hocam selamun aleyküm. Şimdi bu çöp kamyonunu ben araba park etme görevlisiyim. Bu çöp kamyonunu park etmeye geldim. Tamam ustam, haydi bakalım. Lan basma kornaya, kafanı kıracağım şimdi ha. Oğlum o çöp kamyonu nereden geçecek? Neyse şu ağaçların oradan geçeriz. Otların oradan. Evet, bakacağız şimdi neler olacak. Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Şimdi buradan geçer miyiz? Buradan geçeriz arkadaşlar. Kestirmemizi yaptık. Aa, burası çok zordu. Vallahi burası çok zordu arkadaşlar. Ben buraya daha önce gelmiştim. Bu çöp kamyonu oradan geçmez hocam. Bu çöp kamyonu oradan katiyen geçmez. O yüzden ben şimdi hiçbir şekilde kural yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Kural olmadığı için de ben şimdi şuradan şöyle abi bir saniye bir saniye şu aradan geçebilirim. <laughs> Tamam. Tamam, oraya platform koymuşlar ama ben buradan işimi hallettim. Çöp kamyonunu daha vurmadık. Güzel. Güzel. Burası evet, burada vuracağız gibi ama hadi hayırlısı. Of, ileride çok kötü şeyler bizi bekliyor. Çok kötü şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim, ilerleyelim. Dön. Oğlum bu kamyon buradan nasıl dönsün ya? Bunu kim tasarladı ya? Bunu kim tasarladı hocam? Allah Allah. Bu çöp kamyonu buradan nasıl dönecek şimdi? Çok merak ediyorum. Bak kaldım burada. Kaldım burada. Şimdi bir saniye önümüzü şöyle verdik mi? Şimdi sağ sol. Tamam gel geri. Şimdi sol. Allah belanı vermeye. Tamir edeceğiz arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey var. Şunu bir alalım şuradan. Tamam. Onu aldık. Şimdi dümdüz geçebiliriz. Heh. Tamam. Dur bakalım şu aradan geçebilir miyiz? Aradan sanırım kes. Dur bakayım. Dur bakalım. Buradan o tarafa gideceğiz değil mi? Tamam, o tarafa gideceksek bu kamyonu abicim, güvenlik abicim bir çıkar mısın yolumdan? Bir çık bakalım. Şuradan geçebilirim sanki. Şuradan geçebilirim. Birazcık hile yapalım. Hile yapalım. Tamam, oradan geçmez. İlerle ilerle. Buradan döner. Buradan döner bu. Buradan döner. Evet.
Tamam. Şuradan da geçtik mi? Dur bir dakika, önümü göremiyorum. Çıkın lan. Lan çıkın. Çıksanız oğlum. Çıksanız lan, çöp kamyonu geliyor. Çıksana abicim. Ne yolun ortasında duruyorsun ya? Allah Allah, ezerim vallahi. İşte öyle adam ezerim. Oğlum burası çok kolay oldu lan. Vallahi Allah belanı vermeye. Bak yanlışla çarptım ha. Oğlum bak bana silah çıkarttırma, kafanı kırarım. Kafanı kırarım. Buraya ters park etmemiz isteniyormuş. Gel topla gel topla gel. Gel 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 gel. Hop başardık oğlum. Vallahi bunu da başardık ya. Mükemmel arkadaşlar. Gerçekten harikayım. Bunu da tamir edelim. İn bakalım şimdi arabadan. İn bakalım. Güzel. Bakayım mükemmel olmuş mu? Gayet harika. Gayet harika. Bu görevimizin de burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Selamünaleyküm abicim. Ben de birazcık oturmak istiyorum. Yoruldum da. İşim daha yeni bitti biliyor musunuz? Biraz yeni işim bitti. O yüzden ben de birazcık yanınızda oturabilir miyim? Şöyle. Oh, oturayım ben de. Ne olur ne olur ne olur. Oturdum valla. Görüşürüz.